Aleyhisselam'ı ateşe atacakları vakit Cebrail Aleyhisselam geliyor. Diyor ki ya İbrahim, ister misin seni ateşten kurtarayım? İbrahim Aleyhisselam diyor ki Allah benim halimden haberdar mı? Evet ey İbrahim. Madem haberdar, o zaman demek ki benim başıma bu belayı kabul etmiş. Madem Allah benim bu başıma gelenden razı, ben de razıyım dedi ve ateş İbrahim Aleyhisselam'a serin ve selametli oldu. Bizler de bu dünyanın ateşinde ne kadar yanarsak yanalım, Ya Rab sen benim halimi görüyorsun, perişanlığımı biliyorsun. İstesen engel olabilir miydin? Olabilirdin. Demek ki olmadın, demek ki sen kabul ettin Ya Rab. Ya Rab senin kabul ettiğinden ben razıyım dese bir kul, ahirette de inşallah Cenab-ı Hak diyecektir ki, ey benim gönderdiğim bütün musibetlere, sıkıntılara sabredip benden razı olan kulum, gel şimdi de ben senden razı olayım diyecektir. Allah.